Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler.
RUBNS Tekstil Sanayi. Evet, daha demin Manas hissesini inceledim. Aslında benzer bir grafik işliyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar buradaki boşlukların geçilmesi lazım. Bu boşluklar geçilmeden bu tekrardan sağlam bir atak yapamaz. Buradaki malı alması lazım. Şimdi görüldüğü üzere buraya gelmiş, yani bu ralliyi yaptıktan sonra bu düşüş gerçekleşmiş. Burada devasa bir boşluk oluşmuş. Sağlam bir direnç bölgesine gelmiş, geçememiş. Geçseydi devam ederdi. Burada geçememiş. Şimdi tekrardan bu direnç bölgesini geçmeye çalışıyor. Eğer bu direnç bölgesi geçilirse olumlu senaryoda buralarda tekrardan oyalanıp burada sıkıştıktan sonra arkadaşlar, yani 31 bölgesiyle 35 bölgesi arasında sıkıştıktan sonra burada sağlam bir şekilde 41'lerin üzerinde tutunup 50 civarlarına gelir ise ikili tepe oluşuyor. Ama bu bantın üstüne tutunması demek, bakın 51, ben size bir rakam söyleyeyim. Bu rakam ortalama rakam. 51'lerin üstüne tutunur ise bunun uzun vade versiyonu da sizi 90'lara kadar götürme ihtimali var arkadaşlar. Ama burada görüldüğü üzere bir çanak oluşması lazım. Biliyor musun? Böyle bir çanak yapması lazım. Burada da bir omuz oluşmuş, baş oluşmuş. Şu an aslında sağ omuz bölgesinde. Dediğim senaryo olumlu havada gider ise burada bir çanak omuz baş omuz oluşur ve bu toba çalışırsa dediğim rakamlara ilk başta gireceği rakamlar 50 TL'ler. 50 TL'leri geldiğinde ve üstünde kalıcılık yaptığında 50 TL'nin altını stop loss, üstünü long olarak değerlendirebilirsiniz. Şirketin iç kısmını açıkçası bilmiyorum. Ben sadece grafikleri okumaya çalışıyorum. Görüldüğü üzere bakın burada bu hamleyi tamamlamış. Biraz güdük kalmış ama burası ona yetmiş. Şimdi negatif senaryoya geldiğimizde ise tekrardan buralara gelirse, aslında şu an bu bölgede. Buralara gelip aşağı düşme potansiyeli de olabilir. Yani bu bölgeden tekrardan bir alt bantları deneme ihtimali var. Zaten şu bölgenin üstünde, yani 31 ve 30 bölgesinin üstünde tutunamaz ise tekrardan buradan bu sefer bu satışı yer. Bu bölge kademeli olarak alınabilecek bölgelerden bir tanesi, yani 25,5'lar. Eğer aşağı düşerse 22'lerden de bu hisse alınabilir. Sonrasında buradan tepkiye oynanma ihtimali kısa vadede var. İndikatör bölgemize bakalım. Bugün baktığım hisselerin de hepsi sata geçmiş, yani ay sonundan dolayı galiba. Evet arkadaşlar, MACD'miz satta, Fisher'ımız satta, trendimiz pozitif. Nötr diyorum ama dediğim bölgelerin gelme ihtimali çok yüksek. Bu dediğim rakamları kesinlikle ve kesinlikle not alın. Yukarı doğru, aşağı doğru bunları not alırsanız, dediğim bölgeleri stop loss ya da alım bölgeleri olarak değerlendirirseniz birkaç gün içinde tuzaklayıp ya da tuzaklamadan kapanışlara dikkat edip mumların gidişatına göre hisse alırsanız kaybetme ihtimaliniz daha çok düşer. Önemli olan paranızı korumak ve her zaman dediğim gibi bütün sermayenizi tek hisseye gömmeyin arkadaşlar. Bol kazançlar.
Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.